Ne dersin?
Top, bence tutturunca güzel oluyor bu arada.
Şöyle bir şey tutturunca ben daha çok seviyorum.
E tuttur, olur.
Kuaförüm yaptırsam.
Kuaför varsa yaptır, yaptır.
Var, kuaförüm için duruyorlar ama şöyle yapınca da sanki.
Bence böyle işte. Sana daha çok yakışıyor.
Bizim hikayemiz çok eskiye dayanır.
Eminönü'ne gelmiştik ve her geldiğimizde biz Şehzade Cağ Kebap'a geliyoruz. İnanılmaz güzel. Umarım bununla sınırlı kalabiliriz. Aynı şey aldım yanıma. Böyle. Diyetisyeniniz kola içiyor ama hiç takılmıyoruz bunlara bugün. Çünkü diyetisyeninizin doğum günü. Her şey olabilir. Cheers yapalım. Cheers. Doğum günümüze devam ediyoruz.
Doğum günü kutlayalım tabii.
Evet.
Kutlu
Şu üçlü arkadaşlar nereye geldi bilin bakalım. Spa'ya geldik. Bir şey diyeceğim. Dilara'nın üniversite boyunca isteyip bizim gelemediğimiz spa'ya sonunda gelmemiz.
Ben ne hissediyorum biliyor musunuz? İstanbul'da tek tek istediğim her şeyi yapmayı tamamlıyorum. Sanki böyle sona geliyorum gibi
Aa, deme, deme.
hissetmeye başladım.
<laughs> Bu niye böyle bir ayrılık konuşması oldu arkadaşlar? Dilara'yı da mı bir yere gönderiyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Şey, hemen burada bir Yağmur Kaya incelemesi alalım.
Evet arkadaşlar, ee, bakacağız.
Nasılmış, iyi miymiş?
Bakıyoruz.
Terliklerimiz var.
Karakterimiz, bornozumuz temiz duruyor.
Bornozumuz. Temiz duruyor.
Bakacağız.
Şöyle. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü insan Kanada'da yaşayınca sevdiklerinin değerini daha iyi anlıyormuş diye. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım. Açıyorum. Kutudan görebileceğim. Bunu bekliyor muydunuz?
Evet, hemen dileğimi diliyorum.
Şöyle. Bravo!
Evet, görüşürüz Leo'cum.
Bir şeyler söyle Cenan. Cenan, seni çok seviyoruz, ülkene dön. <laughs> Abi böyle söylemezsin. <laughs> Geçiyorum herkese.
Keyifli organizasyonu kaçırmak istemiyor.
Seni çok seviyorum.
Çilekeş kadın.
Leo'nun yüzünü bıçakladım.
Artık pasta yiyelim.
Bardak, bardak nereden çıktı ya? Bardak
Seni çok seviyoruz. İyi ki bizi tekrar bu ekiple bir araya getirdin. Yılda bir olan buluşmamızı.
Ben senden beklerdim ilk defa. Çok beklettik, kusura bakmayın.
Aynen, kendi servisini de kendisi yapıyor gördüğünüz gibi. Hem hem üfler hem keser.
Maşallah. Kızımız çok
Ay
Kızımız çok
becerikli.
teşekkür ederim.
amarat. Cens de keşfet.
Buraya al, ben Furkan'la yerim.
E, since iki bin on yedi. Kız iki bin, ay, since iki bin on yedi konuşamadım. <laughs> Since iki bin on yedi.
Şey, çatal bıçaklar.
Nazar.
Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli?
Böldük işte.
Got you. Yolda hiç kahve almaya yer bulamadık, o yüzden bundan aldık. Starbucks'ın. Nescafe mi aldın?
Video mu çekiyor?
Evet. Baya... <gasps> Allah, üstüme fışkırdı sandım, çok korktum. Cappuccino'ya şeker koymuşlar galiba. Tadına bakmak ister misiniz?
Bakacağım diye. Güzel.
Güzel ama böyle bir şekerli gibi geldi.
Ama buna da benziyor. Nescafe'ninki ben hiç öyle Starbucks içmem de.
Bak değil mi?
Çok tatlı.
Bunu çok tatlı yapmışlar ya.
Evet, çok tatlı. bin iki yüz metre bakın. Ama güzel yani.
Evet.
Aynen bin iki güzel.
dokuz gram şeker var. Oha. Çüş. Biz şimdi otele vardık arkadaşlar. Otel tamamen böyle bir ormanın içinde denemez ama öyle gibi de duruyor.
Yani tepede işte.
Tepede yani çok büyük bir alanda zaten. Biraz yokuşları bizi korkuttu. Arabayla çıkamayacağız sandık ama neyse ki otopark yakın şu anda bize. Hemen size çevreyi de göstereceğim ama ilk önce oda turuyla başlıyoruz.
Durumundaymışız gibi anlat ona.
Yani şöyle arabayla çıkamayacağız sandık derken biz arabayı kullanamayacağımızdan değil bir kere.
Aşağıda otopark var.
Aşağıda otopark vardı ve biz yukarıda otopark yok sandık. O yüzden bir tık korktuk. Yokuşu yürümek zorunda kalacağız sandık. O yüzden arabayı burada otoparka koyamayacağımızı sandığımız için. Ama öyle bir şey yokmuş. Şu an size hemen başlıyorum oda turuna. Girdik. Burada hemen bir masayla sandalyemiz var. Sonra şurada yatağımız. Burada şöyle televizyonumuz. Sonra ilerliyoruz. Bir kahve makinesi beklerdim. Burada da kocaman bir dolabımız. Ve burada da banyomuz var. Ve her şey inanılmaz temiz duruyor arkadaşlar. İlk izlenimimiz gayet güzel. Bizim oda şurası. Burada böyle oturmaya alan da yapmışlar. Annemlerin odası da burası hemen. Kayra ile ikisinin farklı odası var. Buradan ilerliyoruz. Dediğim size otopark hemen şu şurada gösterdiğim yerde. Buradan da teyzemlerle biraz aramız açılmış. Çünkü onların da deluxe oda olunca aşağıdaymış, altı yüzlerde dediler. Şimdi onlara doğru gidiyorum. Ay hemen burası aslında pek de şeyimiz yokmuş ya. Bayağı yakınmışız.
Olsaydınız. Ben tekne pek sevmiyorum ya.
Bence şey ya, seneye asıl Yunanistan'ı yapalım. Biz önceden Schengen alırsak. Güzellik. Hop. Ovabükü'nden hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese selam.
Şimdi denize geldik ve gerçekten plajdaki sadece biz varız. Ve adam falan diyor ki böyle, istediğiniz sizin, hani istediğinize geçebilirsiniz. Burası komple sizin, takılın falan yapıyor böyle. Kimse de yok. Çok hoşuma gitti. Şu an direkt denize gireceğim.
Yürüyüşümüzü tamamladık arkadaşlar. kırk sekiz dakika olmuş. Kayra'yı hiç şey yapmayın. Elendi o bir kere çok baştan. Biz Bevran'la daha ileriye gittik. Şimdi şöyle bir yokuş var önümüzde. Hemen gösteriyorum. Bu otelin resepsiyonuydu. Şuradan yukarı çıkarak şöyle dağa tırmanıyorsunuz arkadaşlar odalar için. Ve şimdi asıl son vuruş olacak. Şu dik yokuşu tırmanacağız. Bunun ilerisi de var yalnız. Bu kadar değil. Bir tık daha gidiyor bu. Hala var yolumuz. Ya arkadaşlar şu renk farkıma bakın. Çok fena haşlandım dün. <gasps> Çok kötü çıkıyor videoda da. Neyse. Şimdi benim kıyafetimi görüyorsunuz. Bilmiyorum, biraz karanlık çıktı galiba, ne kadar iyi görebildiniz ama diğer aynaya gideyim bir de. Şimdi şöyle takımımı görüyorsunuz. Mavi bir takımım var. Sonra hemen arkamda görüyorsunuz ki bu takımın aynısından bir de bugün giymiş. Bir de benim birkenlerimi çaldı. Dedi ki takas edelim. Bana kendi mavisini verdi. Benim beyazımı aldı. Ya kopyalamak değildir de nedir arkadaşlar?
Tabii ki ben büyüğüm, önce ben aldım. Ben
Yo yo. Size hiç fit check yapamadım. Ama biz yine yola çıktık arkadaşlar. Biz normalde Palamutbükü'nde kalıyoruz. Otelimiz Palamutbükü'nde. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şoförümüz burada. Merhaba. Ve Kayra da burada arkadaşlar. <laughs> Sizi çok seviyormuş. Şimdi şehir içine gidiyoruz. Biz önceki geldiğimizde şehir içinde kalıp böyle beachlere gidiyorduk. otuz sekiz kırk dakika. Hep öyle gösteriyor. otuz sekiz önemli. Şimdi tam tersini yaptık. Beachlere yakın kalıp şehir içine doğru gidiyoruz. Bakalım otuz beş dakika yolumuz var şu anda ve bu akşam balık yemeyi planlıyoruz. İnşallah güzel bir yer bulabiliriz. Videodaydı yalnız, siz poz verdiniz.
Ay. Hello.
No one Kayra. Hello.
Bak o da çekecek.
Canım. Ah, ah bu çile çekilmez. <laughs>
Şey balık levrek. Le, levrek marin miydi? Evet. Bir de şey balık levrek dedim ya. Kö, o patlıcan. Bu levrek marin. Alalım ister tabakları.
Bizim Bevran'la söylemeyi unutup sonra sipariş verdiğimiz üç tane koldan mı oluşan <laughs> dedi? Ahtapot bacağından oluşan ve arkadaşlar fiyatlar ne olmuş öyle ya? sekiz yüz liralık bir yemek. Şurada yapalım, benim elbiseme damlamasın. Cheers.
Hayır.
Güzel.
Kokoreç tadı gelmesi şaka mı?
Ya bir tuhaf.
Evet, öyle bir şey sanki. Kekik falan var ya.
Bence güzel. Beğendim. İyi ki söylemişsin.
Ben yazık hayvanı direkt ısırıyormuşum gibi hissettim.
Tavuk eti gibi.
Yok ama ben bunu alayım değil mi?
Arkadaşlar selam. Ben size en son Palamutbükü'nde bıraktım ama ben tatilden döndüm. Üzerine yanıma <laughs> selam geldi. Ve şu an bizim Türkiye'yi sömürüş.
Bu vloglarda benim evrimim var ya. Yani bu vloglarda benim üniversiteye başlayışımdan <laughs> mezun olup çalışıp tekrar üniversiteye gidişim var.
Evet. <laughs> Bir de üzerine iş değiştirmelerin bile var arkadaşım.
Cenan'ım iyi ki varsın.
Daha da upgrade ediyor kendine.
Sağ ol kardeşim inşallah.
Benim aşkım benim. Ve şimdi de ülkeyi sömürüşüyoruz.
Arkadaşlar mercimek.
<laughs> Bizim ikimizin de uçuşu yarın arkadaşlar ve son demler şimdi.
Ekmek, mercimek, maya.
Her şey bir dolar çünkü çarptığımızda, <laughs> böldüğümüzde. O yüzden kuru şeyleri götürüyoruz bakalım.
Şimdi ben vizemi alıp Cenan'ın yanına gideceğim. Bir de öyle vlog çekeceğiz.
Evet. Yoruma yazın. Selin'i vloglarda görmek isteyenler <laughs> pek yazmıyorsunuz ama.
Evet. Evet. Ya kimse de yazmıyor ya.
<laughs>
Bana yazmışsa bana yazın. Beni sevdiğinizi biliyorum.
Evet, seviyorlar zaten. <laughs> Göster bakalım neler almışız.
Arkadaşlar size haul yapmayı çok isterim.
<laughs> Düşüyoruzdur.
Arkadaşlar yeşil mercimek, çorba, maya,
Ben de çok tahıllı şeyini taşıyorum arkadaşlar.
ekmek.
Ekmek yapacak arkadaşım. Günaydın arkadaşlar. Bugün uçak günü, gidiyoruz. Artık Türkiye'yi <laughs> terk etme vaktidir. O sırada aslında tüm gece ağlayan ben. Size serpme kahvaltımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, tüm her şeyi yemeye vaktim yoktu ve şu anda kahvaltımı size gösteriyorum. Yani aşko kuşku kızlar için kahvaltıda bamya yiyen kızları üzdünüz arkadaşlar. <laughs> Ben genelde şu noktada aşırı ağladığım için hiçbir zaman video çekmemiştik.
Evet.
Galiba, bilmiyorum. Veya ablam ifşa için çekmiştir. Onun elinde vardır. Ama şimdi şöyle bir bu vlogu kapatalım artık.
Şükür gidiyor vlog.
Evet. Şükür gidiyorum. Ben de sizi özleyeceğim. Oh yerim seni. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Poyraz ailesinden hepinize hoşça kalın.
Tamam.
Arkadaşlar size vlogu kapatmıştım. Ama sonra yeniden açmam gerekti. Niye biliyor musunuz? Çünkü bakın ben neredeyim? Ben şu anda Seattle Havaalanı'ndayım. E zaten Cenan senin Seattle Havaalanı'nda olman gerekmiyor mu diyeceksiniz. Evet. Ama benim Seattle Havaalanı'na varmam gerekiyordu. Ve anında terk edip otobüsüme yetişip Vancouver'a geçmem gerekiyordu. Gelin görün ki Evdeki hesap çarşıya hiç uymadı. Zaten Seattle uçuşu bir saat geç kalktı. Havaalanında yani İstanbul'da bir gecikme yaşanmıştı. Ondan sonra neyse arkadaşlar, benim uçuşum da berbattı bu arada. Şundan kaynaklı ben çok stres yaptım. Hani sürekli çünkü tahmini varışı gösteriyorlar ve o gittikçe atmaya falan başladı böyle. Ondan da bir stres yapmaya başladım ben. Geldik, vardık biz. Neyse ben bayağı insanları geçe geçe yardıra yardıra çıktım uçaktan. Meğersem Seattle'da ilk olarak bagajınızı alıyor musunuz? Sonra pasaport kontrolden geçiyor musunuz? Hani normalde olan pasaport kontrolden geçmeniz, sonra bagajı almanızdır. Ya benim gördüğüm öyleydi. Ve çünkü şey oluyordu, hani pasaport kontrolden geçerken en azından bagajınızın gelme süresi de geçiyordu ve hani oradan geçtikten sonra bagajınız hazır oluyordu. Bagaj bir türlü gelmedi. İlk partı geldi bagajın ve benim ikisi de yoktu. Ondan sonra arada böyle bir on beş dakika falan verdiler. Ondan sonra tekrar ikinci partı gelmeye başladı. Neyse ben saati kontrol ediyorum bir yandan. Hadi dedim yetişeceğim. Ondan sonra pasaport kontrole geçtim. Yani dört beş dakika sırada beklemişimdir. Hani benim belgelerime bakan kadın gerçekten bana bir mucizeydi. iki saniye tuttu beni resmen. Hani direkt anlattım hemen hop dedi geçti yani. Hiçbir şey sorgulamadı, şey yapmadı böyle. Çok güzel bir saatim vardı benim otobüse. Sonra Uber'imi çağırdım. Otobüse gittim. Otobüsün kalktığı yere. Hatta Selin'le telefondaydım, konuşuyordum bir yandan. Bir tane geldi. Çok da erken geldi. Ben çünkü yediyi sekiz geçe oradaydım. Benim normalde yedi otuz beşteydi. Otobüsümün orada olması gerekiyordu. Bir tane geldi, birkaç kişi biz sorduk. Ondan sonra adam dedi ki Seattle yazıyordu önünde bir de. Ondan sonra Vancouver'a gitmiyor dedi. Ondan sonra o gitti böyle. Ama biz böyle birkaç kişi sorduk. Hani kızlar gitti sordu, o tanımadığım insanlar. Ondan sonra Vancouver bu değilmiş dedi. Sonra ben gidip sordum. Hani hatta Selin'e telefon diyorum ki double check yapayım falan diye gittim sordum dedim. Sonra bir tane daha geldi. Bu da Portland'a gidiyormuş. Sonra biz bekliyoruz bekliyoruz. Otobüs gelmiyor. Hani bir saat olacaktı neredeyse. Ondan sonra app'ten bir bakmışlar. Benim dışımda yedi sekiz kişi daha vardı. Otobüs çoktan oradan geçtiği, işte yedi yirmi altıda geçmiş oradan. Hani bir yedi otuz beşte orada olacaksa yedi otuz beşte hani erken gelse bile oradan kalkması gerekiyordu. yedi yirmi altıda geçmiş. Bir de üzerine bize bu Vancouver değil diyen adam aslında Vancouver otobüsüymüş. Ve biz böyle yani yedi kişi falan e ne yapacağız biz diye kaldık hani. Ben ondan sonra otel aradım. Mesela bir tane benim Seattle'a gelip kaldığım bir Airbnb tarzı otel vardı. Hani aradım açmadılar. Oraya gittim kimse yoktu ve orada biraz bekledim. Üşüyorum bir yandan, dediğim gibi uçuşum çok kötü geçmiş. Zaten uçuşumda biraz istifra falan ettim ben. Ondan sonra titremeye falan başladım. Burası çok soğuk. Bende de hep yazlık kıyafetler vardı.
Ondan sonra şarjım bitiyor falan. Dedim ki ne yapacağım ben? Çünkü bus station da şey değilmiş. Hani böyle gidip böyle otobüs terminali güzelce hani en azından oturup böyle havaalanındaki gibi durabileceğimiz bir yerde değilmiş burası böyle. Bayağı ıssız bir yermiş. Oraya da gidemedim. Sonra orada da yolun ortasına kalmıştım. Yani beni otobüsün alacağı nokta öyle bir noktaydı. Şimdi ben ne yaptım? Havaalanından o işte otobüse geçmiştim. Otobüsten downtown'a gittim. O Airbnb'ye bakmaya. Ondan sonra oradayken içeride oturdum ve birkaç şeye baktım. O, hani oteli aradım. Hepsi diyor ki full ya da bana yedi yüz sekiz yüz dolar veriyorlardı gecelik, bir de Amerikan doları. Ki onun yerine şey uçak vardı zaten. Uçağa binerdim. Bir saate Vancouver'a giderdim yani. Ondan sonra onu da yapmadım. Sonra dedim ki ben ne yapayım? En iyisi oturabileceğim ve tuvaleti olan bir yer. Havaalanına geri geldim. Buradayım bayağıdır. Ve ben buraya saat on bir gibi falan geldim. Hani saat şu anda üç buçuk. Ee, sabah yedi yirmi beşte Seattle otobüs terminalinden kalkıyormuş otobüsüm. Yani altı gibi geçmeyi düşünüyorum ki hani imkansız olsun beni almadan gidebilmeleri. Çok sinirliyim. Aradım hani bu nasıl böyle bir şey olabiliyor diye. Çünkü hani bir tek ben olsam diyeceğim ki tamam benim mallığım ve hani kesin ben kaçırdım. Hani sordum üzerine ve benim dışımda da orada kaç kişinin olması falan. O sorun bende değildi yani. Tamamen o kadar bahtsızdı ki o kadar şanslı hissettim aslında kendimi. Hani çok güzel yetişmiştim. Çünkü ben yediyi sekiz geçe oradaydım yani. Aslında otobüs gelmiş ve gözümün önünde gitmiş. O çok sinir bozucu oldu. Size bir anımı anlatmak istedim. Anı oldu iki saate hemen. Ama çok çok ağladım arkadaşlar. <laughs> Sokağın ortasında çöküp çok ağladım. Hani na-, yapılabilir aslında, onu da kafamda kurmuştum ben. Hani böyle bir şey başıma gelirse ne yapabilirim? Sabaha kadar beklerim. Bir yer kalacak yer şey bulurum. Ama o anda bu kadar çantayla ve yolun ortasında hani gözünün önünde gitmiş olunca beynimi bıraktım. Hani uykusuzum bir de. Hani hiç uyuyamadım uçakta zaten. Her perişan haldeyim. Tek isteğim. Birazdan Starbucks açılacakmış galiba. Starbucks'a gidip bir şeyler almak. Çünkü o kadar uzun süredir de açım ki bir yandan. Titreyip duruyorum. Hani çantamda züber müber buldum, onları yedim. Ondan sonra Uber çağırıp yine, e, otobüs terminaline geçeceğim.